Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir flash oyun çekeyim dedim. Burada Banana Bananamania adlı oyunla başlayalım flash oyunlara. E, bu da bir türlü yani A A gibi çok sinir edici bir oyun. E, görüntüler kötü ama sinir edici olması kesinlikle bin beş yüz yani. Şöyle başta çok kolay. otuz iki tane muz fırlatıyoruz. Bunlar giyiniyorlar. İki tanesine veriyoruz. Bir süre sonra Allah. İşte zor olan on sekiz tane muz. Daha bölümleri de var. Herhalde bölümleri daha zor olmalı. Şu an atmaya korkuyorum. Of. on üç tane kaldı. Bu arada şu şeye benzemiyor. Bu neydi ya? Sünger Bob'ta Patrick. Ah. Ee, ilk yapışta on dokuz kesinlikle güzel bence. Ya burada ikinci bölümler de var. Onları herhalde biz rüyamızda görürüz. Bu neymiş? Evet gerçekten. Ee, ma-, dekor Mario, e, Mario'dan alınmış. Aa, niye bile şey yaptık ki? Hızlıya alıştık. Bekleyelim şöyle. Hadi. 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 Aha bomba. Bombayı kenara fırlatalım da. Bomba gelip gelip duruyor. Ya adama fırlattık ya. Reklamı geçen adamın ağzı. Haydi haydi haydi. Evet. A. Fazla basıyorum ya. Haydi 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 haydi. Dört. Gidiyor, sıyırıyor ara sıra, güzel oluyor. Bomba gelme. Gelme bomba. Of.
Bir seri tutturabilsek aslında sürekli sabit hızla değil ki. Ah! Yine mi? on dokuz kaç buydu? Of, of. Olmuyor, yapamıyoruz. Hadi. Ya dışarı attım ya. İki yaptık bir de. Kızı da patlattık, o anda patlattık iyi. Of. Bunu oynayıp da ah. Bunu oynayıp da sinir olmayan var mıdır ki? Ben çabuk sinirlenen biri değilim zaten. Ama şu an yavaş yavaş sinirlenme kısmına doğru geliyoruz. Başlarda bile yeniliyorum artık. Of. Arkadaşlar aradan <laughs> yarım saat geçtikten sonra on tane kaldı. Artık bunu hiç doyurmadım. Sadece ya bunu birkaç kere doyurduktan sonra artık buna abandım biraz. Ee, on tane kaldı inşallah. Gerisini yapabiliriz bakalım. Of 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 sekiz tane. Lan! Ya ben senin... Of. Ne yapıyorsun? Hareket mi çekiyorsun? Bir şey yapıyorsun. Allah Allah ya. Başta şu ikisini de doyuralım ya. Of. sekiz tane kaldı işte. sekiz. Hayvan gibi döndü ya. Etkisi fena. Hay ben senin de karının da muzların. Lan hadi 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 hadi.
Ulan ya senin ben ay ta Ee, <laughs> evet arkadaşlar, sinirlerime hakim olamıyorum kesinlikle. Hiç hakim olmak sıfır. Son bir kere daha deneyeyim belki. Hay kadının kafası patladı. Arkadaşlar bugün e, Bananamania adlı oyunu oynadık ve manyak olduk. Gerçekten muzlar beynimde dönüyor. Ee, şöyle kez yenilerek oyunu kapatayım. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Evet arkadaşlar, Bananamania adlı oyundan sağ salim çıkamadık. Daha iki bölüm varken sağ salim çıkamadık. Ee, abone olmayı unutmayın.